Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyuna katılıyoruz arkadaşlar. Şu an Arsenal'dayız da. Arkadaşlar amacımız e, böyle delirmeden inşallah e, en fazla e, öldüren kişi olmaya çalışacağız da inşallah delirmeyiz. O kadar da güzel oynamıyorum ben yani. F P S oyunlarında biraz iyiyim. Kendime de güveniyorum. Ha, bunu da al. Okey. Her tarafta adım olabiliyor arkadaşlar. O yüzden dört gözle izleyeceğim. Her tarafa bakıyorum. Bazen pusu kuruyorlar. Ah! Son on beş canı kalmıştı. Devam ediyoruz. En üste çıkmaya çalışacağız. İnşallah. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. En üste çıkmaya çalışıyoruz. Evet. Sakar. Uf. Oo, sen kimi öldürüyorsun? Al bunu. Okey. Oo, tam açın attım. Onu da öldürdüm. Ben böyle çok alışkınım. Allah. Ne yapmaya çalışıyorsun? Gel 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 gel. Gel abicim. Tamam, bir seviye kaybetti. Arkadaşlar bıçakla öldürürsek bir seviye kaybediyoruz. Kesinlikle burada birisi var. Ah! Çok vurdular. Ah be, vuramadım. Oyun böyle arkadaşlar. Beni yukarıda görüyorsunuz şurada. E S C'ye bastım. Yukarıda görebiliyorsunuz. Aa, ne yapıyor acaba? <laughs> Bazı insanlar çok komik olabiliyor. Ah! Hadi. Ben böyle arkadaşlar sessiz sakin F P S oyunlarında böyleyim. Sessiz sakin. Oraya pusu kurmuş. Oraya gelenleri öldürüyor. Onlara dikkat etmesi gerekiyor bazı arkadaşlar bizim takımda. Oraya pusu kurmuş, akıllı.
Of, headshot vuruyorlar ya. Ben şimdi nasıl yükseldim arkadaşlar, bakın şimdi. Aha, adam bir vurdu mu? Yok, ben imkansız oraya gelmem. Orada birisi var çok. Hmm. Al adam kazandı işte. Adamı yüz yetmiş yedi öldürmesi var, adam birinci oluyor. <laughs> Garip. Toskana olsun. Of. Only Soft Guns. F F A. İki takım ne olacakmış? Bir de standartmış. Toskana. Nasıl bir silah? Yeni arkadaşlar. Hemen başladık. Evet. Ah. Üçüncüyüz, dördüncüyüz. Ah. Şu an dördüncüyüm yani. Ama geçeceğim arkadaşlar bir şekilde. İlk başta şanslı oluyorlar bazen. Oğlum yeni, yeni yıla özel hediye fırlatıyoruz ya. Müthiş. Ülkelerine hediye. Oradan gelecekler çok belli. Her attığım ölüyor ya. Birisine değilse bari. Oradan geliyorlar. Oradan geliyorlar. Buradan buradan. Tamam, geçtik bunda. Güzel de mavi çok az. Oradan geliyor, ben çok net biliyorum. Oradan gelmezlerse. Hadi bismillah. Sağdan gelecekler. Güzel.
Hadi. Alamadım ama neyse. Ama bu arada üçüncüymüş o adam, bayağı fazla adam. yirmi yedi oldu. Ve öldü. Türkiye'nin bu arada kırmızı. Türkiye'yi severiz. Evet. Evet. on altıyım, hadi geçebiliriz. Hala şansımız var. Oradan gelecekler. Of! Adam girdi. Adam öldürdü mü bitti. Olay da. Tamam. Adam öldürdü. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sona erdik. Diğer videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Üçüncü olduk. Çok iyi. Görüşürüz. Bay bay.